Çok cimri bir adam varmış. Adam denize düşmüş.
Hı hı.
Denize düşünce herkes bağırmaya başlamış. İşte elini ver, elini ver, elini ver falan diye.
Yardım edin.
Onu da tanıyan biri varmış böyle.
Adam vermiyor.
Yahu demiş öyle bağırma. Bu adam çok cimri. Elini falan vermez. Elimi al de demiş.
<laughs>
Elimi al, elimi al deyince bir tanesi hakikaten adam elini uzatmış ve kurtarmışlar adamı. Böyle koştur koştur haldır huldur böyle yaşıyoruz ya böyle.
Hı hı.
Oradan oraya. Bir durmak, bir soluklanmak, şöyle bir nefeslenmekle alakalı belki konuşulabilir diye düşündüm.
Senin pek yapmadığın şey.
Yok, tam tersi ben yapıyorum. Bol bol yapıyorum hem de.
Yo, bayağı yoğun görünüyorsun onun için.
Yoğun, evet çok yoğun.
Hı.
Ama durmayı ve soluklanmayı çok seviyorum.
Hı.
Hatta benim soluklandığım yerlerden bir tanesi de budur. <laughs> Achalm. Bol bol gelirim. Birkaç yerim daha var. Ama onları herkese göstermiyorum.
Söylemeyeceğim. <laughs> Çünkü o zaman dinlenme yeri olmaz.
<laughs> Mesela bir iki... Evet, çünkü mutlaka birini böyle bir görüyorum orada filan.
Sırrı bozulur. Evet.
Hadi bu sefer bir de çok meşgul edenler oluyor böyle.
Evet, olabilir. Hı.
Oturuyor 2 saat lak lak yapıyor seninle.
Hı.
2 saatini alıyor. Bak onu ben evet, evet benim kaçırdılar.
İki ağacın arasını kaybettiğin gibi.
Benim iki ağacımı şu an var mıdır acaba kimse orada?
Hı hı.
Ele geçirdiler. Vicdansızlar. Yani çok böyle mesela şey vardı üniversite yıllarında mahalle kahveleri olur bilir misin?
Hı hı.
O mahalle kahveleri çok güzeldir ha. Ben çok takılırdım.
Şimdi kahvelerin iki tipi var.
Sebep?
Bir böyle okey oynanan, çay içilen, bir de çay ocağı format.
Ha o değil. Yok. Hani çay ocağı.
Ha, çay ocağı formatı okey.
Benim dediğim çay ocağı.
Hı.
Onlar böyle sabah 6'da falan açarlar böyle.
Hı.
Gidersin, çayını içersin, çok güzel kitap okursun.
Hı hı.
Karışan edenin olmaz. Ama o yaşlı amcalardan birine selam verdin mi ayvayı yedin.
Bitti. Akşama kadar.
Orada en az 2 saat seni kitler. En az 2 saat. Kurtulursan gene iyi yani 2 saatte.
İşi o zaten emekli.
Tabii adam emekli zaten ne yapacak?
Hı. Ya da alışkanlık.
Yakaladı bir balık.
Hı.
Bir güzel <laughs> yolacak onu.
<laughs> Yani Anladım.
Zamanını alma babında. Şimdi bunu niye söyledim? Arabada gelirken şeyi aklıma geldi. Güney Amerika'da bir adam, yazarlardan birisi ama hangisi de hatırlamıyorum. Can Dündar olabilir ya da bir başkası tam bilmiyorum.
Hı hı.
Şeye tırmanıyorlar. Biliyorsun Peru'da Machu Picchu uygarlığı var. Böyle bir anda yok olan.
Evet biliyorum. Maya. Hı hı.
Maya farklı. Maya biraz daha Meksika tarafında.
Mayalar orada değil mi?
Bu Peru'daki Machu Picchu.
Okey. Tamam. Yoksa Şili tarafında mıydı Mayalar?
Bura Maya Meksika tarafı oluyor.
Hı, tamam.
Bu Machu Picchu uygarlığının bulunduğu o kalıntılar biliyorsun hani çok meşhurdur.
Hı hı.
Oralara doğru tabii yerel bir rehberle tırmanman gerekiyor. Tek başına tırmanamıyorsun yoksa kaybolursun. Peru dağları falan da yüksektir.
Hı hı.
And dağları yüksektir hakikaten. Bir rehberle anlaşıyor bu grup. Bu grubun içinde bunu anlatan kişi de var. Rehberle yola çıkıyorlar. Sonra bir süre sonra fark ediyorlar ki rehber 15-20 dakikada bir
Dinleniyor.
Duralım, dinlenelim diyor.
Hı hı.
Gruptan artık sesler yükselmeye başlıyor. Ya yani ya yürüyelim yani yorulmadık ki falan gibi.
Oyalıyor bizi. Hı hı.
Bu sefer adam hayır diyor. Burada duralım, dinlenelim. Çok yürüdük, hızlı yürüdük. Ruhlarımız geride kaldı. Bekleyelim, ruhlarımız bize yetişsin.
Hmm. Çok enteresan ya. O özür dilerim, Afrika ve Güney Amerika toplumunda çok var. Yani ruhi inanışlar ve ondan güç alıyorlar.
Evet. Enteresan bir şekilde bunu tabii artık grupta anlıyor sebebini falan.
Hı hı.
Ve adam da bunu anlatma gereği duyduğu için her 15-20 dakikada şey demeye devam ediyor. Çok hızlı yürüdük, ruhlarımız geride kaldı. Duralım, bekleyelim ruhlarımızı.
Hı. Ya o ama bir inanç, mesela hastalarda gördüğümde bir şey. Şimdi ruha girdim diye hemen oradan bir şey yapıyorum. İnanan insanlar hem mutlular hem de daha güçlüler. O güçlülük, yani gücün sebebi de şey, bir destek, bir ikinci bir gücün ona yardım ediyor hissi. Diğer türlü hep kendi başına mücadele etmek zorundasın.
Hı.
Hep kendin, ya ben varım ve benim dışımda bana yardımcı olabilecek hiçbir şey yok. Bu birazcık, evet, yalnızlık psikolojisi, bir korku.
Her şey benim aleyhime. Hı.
Yani onun için kesinlikle hem ruh inancı hem ruhani varlık inancı hani korkuttuğu kadar çok büyük destek de oluyor insana.
Hı. Yani bilmiyorum. Benim yakın dostlarımdan mesela David vardı. Enteresan bir adam David. Şimdi büyük bir ülkenin konsolosluğunda çalışıyor.
Hı hı.
Kendisi Alman. Annesi atom enerjisi bilmem ne kurumunun başkanıydı böyle. Değişik bir aile.
Hı hı.
David mesela ateist olarak tanımlıyor kendini.
Hı hı.
Ve bir gün onu sormuştum. Ateist olmak nasıl bir his demiştim. Her şey grau dedi. Grau şey demek.
Ara. Ara bir de o da var. Hı hı.
Her şey gri dedi.
Hı hı.
Her şey gri, her şeyi gri olarak görüyorsun.
Tamam işte ama
Renk yok mu dedim.
evet.
Renk yok dedi.
Tam bu boşluk ama yani.
Bu şey değil mi dedim. Biraz problemli değil mi dedim.
Hı hı.
Evet dedi ama yani renk görmeyebiliyorsun ama siyah da değil dedi. Mesela senin yani tahminimce sen siyah olarak gördüğümü zannediyorsun dedi.
Evet.
Siyah değil dedi yani gri. İlginç, ilginç bir karakter.
Değil mi? Ruhu dinlendirmek. Şimdi şöyle bir şey var. Eskiden de belki hayatın içerisinde insanlar hayatın hızlı olduğundan şikayet ediyorlardı ya da hızlı olduğunu düşünüyorlardı. Ama işte 2000 yılı itibarıyla eski hız denilen şey bugünün yanında şey gibi kaldı. Ağır çekim gibi kaldı.
Ama
Ona rağmen bugünün hayatını kolaylaştıran işte teknoloji, böyle bu edevat diyeyim, teknolojik edevat Birçok şeyi hallederken eskiden bunların hiçbirisi yoktu insanların hayatında ve insanlar her şeyi kendileri hallediyorlardı. Yani bugün bizim hızlı dediğimiz hayatın içinde bize yardım eden 50 tane figür varken o günkü insanın hayatında da ona yardımcı olan hiçbir figür yoktu. Her şeyi kendisi yapmak zorundaydı. Yani ben hızlılığın zamanla değişen bir şey olmadığını fark ediyorum böylece. Yani bana göre öyle. Yani aslında o gün ne kadar hızlıysa o günün insanı için hayat, bugünün insanı için de o kadar hızlı yani.
Tam bu noktada aklıma şey geldi. Gılgamış Destanı'nı biliyor musun?
Evet bilirim.
Gılgamış.
Bir ara çok merak sarmıştım, seviyordum da.
Milattan önce kaç yıllardı ya?
Hı hı.
3000'li yıllar mı? Öyle bir şey galiba.
Olabilir, evet. Tarihiyle ilgili.
Ölümsüzlüğü arayan hani kral, meşhur Sümer kralı.
Hı hı. Evet.
Şeyden şikayet ediyor. Zamanın değiştiğinden, insanların bozulduğundan.
O yazıyı da okudum. Çok iyi, evet onu çok iyi okudum ve hatırlıyorum.
<laughs> Şeyde
Genç neslin saygısızlığından filan, evet.
saygısızlığından bahsediyor. Şimdi bu Kanadalı bir tane profesör bunu inceledi.
Hı hı.
Hakikaten okumaya başardı. Bazı kısımlarını en azından.
Hı hı.
Oradaki neşitlerden birini de hatta seslendirdi yani böyle şeyle, bir çalgı aletiyle, bir doğulu bir çalgı aletiyle seslendirdi yani.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Çok ilginç. Kanada tabii bir yerde çok para olunca çok rahat bir şekilde sübvanse edebiliyorsun.
Her şey incele.
Bazı projelerini finansman sağlayabiliyorsun ve geliştirebiliyorsun. Alo. Bu da muhtemelen güzel bir proje finansmanı bulup adam Gılgamış'ı çalışmış.
Evet.
Bir tane daha var bununla alakalı, o da enteresan. Hayko Bağdat.
Hı hı.
Kurtuluş çok bozuldu, biliyor musun?
<laughs> O, o şeyle ilgili bir tane tiyatrosu var.
<laughs> O da çok komik. Tiyatro.
Ha, evet.
Şey, şey diyor işte,
Onu da okudum. Ya aslında bu taraflara gelirlerse de bu arada aklımızda olsun, gitmek isterim. Yani gelmiş bir defa aslında.
şey geliyor, Keldiva geliyor.
Yok, geçen yıllarda Stuttgart'a gelmiş Hayko Bağdat ve o oyunu sergilemiş ama biz takip etmedik yani.
Haluk Bilginer. Ha, okey. Ben takip etmedim.
Evet.
Ama şey gelecek. Sanırım 19 Eylül'de Kel Diva diye bir oyun geliyor. Haluk Bilginer. Benim favorim.
Hmm.
Yani hakikaten bence dünya çapında bir oyuncu.
Evet. Tabii tabii öyle zaten. Şimdi yeni bir herhalde filmde de oynadı zaten.
Ve en çok sevdiğim Zuhal Olcay'la. Yani iki karakteri de çok seviyorum.
O çok başarılı.
Ve bunlar evliydi.
Hmm.
Sonra boşandılar filan. Yani ikisini de çok severim bu arada. Çok böyle biri çok hanımefendi, biri çok beyefendi.
Hı. Ya da profesyoneller.
Ve çok da iyi oyuncular yani. Çok da profesyoneller hakikaten.
Evet. Hmm.
Tabii kişilik olarak da hani o magazinsel şeyleri ben çok sevmediğim için öyle olsa gerek.
Evet.
Ondan biraz da dikkatimi çekmiş olabilir.
Hı hı. Kendilerini koruyorlar, o da var.
Evet.
Hı hı.
Tam bu noktada aklıma bir şey daha geldi bak. Gülten Akın. Geliyor yavaş yavaş. Jetonlar düşüyor bende. Gülten Akın'ın bir şiiri vardı. O da enteresan bir şey söylüyor. Nasıldı? Kimselerin vakti yok durup ince şeyleri düşünmeye. Şimdi ya da anlamaya. Anlamaya sanırım. Ama buradaki şey enteresan. Şimdi Gülten Akın Harflerin yazımını, virgül noktaya bile dikkat eden birisidir.
Hmm.
Mesela şeyi kullanmıyor, büyük harf kullanmıyor. Bazı yerlerde virgül yoktur. İşte böyle çok enteresan, imlayı falan çok kullanıyor.
Hmm. Yani yazıyla birlikte duyguyu da ifade etmeye çalışıyor belki.
Evet. Aynen o söz dizimi var ya, böyle inci gibi söz dizimi var Gülten Akın'ın.
Hmm. Hı hı.
Dolayısıyla orada şey demiyor. Kimselerin vakti yok ince şeyleri anlamaya. Öyle demiyor.
Hmm.
Kimselerin vakti yok durup ince şeyleri anlamaya. Orada bir durma. Durma fiili.
Burada bir duralım.
Evet.
Şu adam.
Durma fiili. Demek ki o hani dedik ya durmak ve ruhun yetişmesi.
Hı hı.
Belki de öyle bir şey yani. Bir durman gerekiyor ki ruhun yetişsin.
Yani
O zaman ince şeyleri anlayabileceksin belki.
buradan hem selam göndermiş olayım. Sen öyle deyince jetonlar düşüyor. Benim de aklıma. Ortaokulda bir oyun oynadık. Ben hep tiyatroda oynardım yani ilkokuldan beri çok severim. Tiyatrodan çıktıktan sonra beden eğitimi öğretmenimiz de o rolümü çok sevmiş. O kadar çok sevmişti ki tiyatrodan çıktık, dedi ki Ahmet lütfen bu oyunda oynadığın kravatı imzala ve bana hediye et.
Hmm.
Hediye ettim. Sonra böyle beni kolunun altına aldı. Belki 6. sınıftaydım ya da 7. sınıftaydım.
Aa, müthiş bir iltifat ya bir öğrenci için.
Çok müthiş ama zaten çok gerçekten harika bir insan. Nurten Hoca. Dedi ki bana, dedi ki Ahmet ben seni çok takdir ediyorum. Harikaydın dedi yani sahneden. Çok beğendim. Ama dedi ben genel karakter olarak da belki diğer arkadaşlarıma göre daha ince, daha böyle şey diye düşünüyordu. Kırılgan olduğumu düşünüyordu. Dedi ki bana hayat senin yani ileride göreceksin ama senin zannettiğin kadar ince böyle şey değil. Biraz daha güçlü ol ve kırılma dedi. Hiç unutmuyorum. Ya bende de çok büyük bir hatırası kaldı. Lisede de bizim oraya geldiler. Yani dostluğumuz falan devam etti.
Burada bana göndermede mi bulunuyorsun?
Çok selam olsun.
<laughs>
Yok, burada şunu demek istiyorum. İnce şeyler düşünmek ince insanların meziyeti ama. Yani Hazreti Ömer'in bir sözü var kadınlarla alakalı ama bence bu incelik konusu her temanın üzerine giydirildiğinde o konuyla ilgili bir bağdaşma kurabiliyor. Mesela kadınlarla ilgili bir söz söylüyor. Hazreti Ömer diyor ki sadece kaba insanlar kadınlarla baş edebilir diyor.
Aa, nasıl?
Evet.
Ama bu
Hayır, çok orijinal bir söz. İnce insanlar şey yapamazlar, mücadele edemezler yani. Buradan kasıt kadının belki şey yönünden bahsediyor. Yani kadın çok böyle girift, böyle bizi yanlış anlamasınlar.
şu an eli sopalı bütün feministler bekliyor. Bir yere bağlaman lazım.
Yok, çok fazla duygusal, çok fazla böyle hani anlık tepkiler verebiliyorlar kadınlar. Erkekler daha şey düz. Yani neden şu mavi değil diyorsa tamam kırmızı yapalım deyip olay bitebilir. Ama kadınlarda böyle bir şey yok yani. Bunun maviliği üzerine ciddi problem yaşayabilirsin. Ama bu kadının hani fazla eksikliğiyle alakalı bir durum değil bu. Bundan kastım ince insan Ona yardımcı olmaya çalışırken o şeyin içine çekiliyor.
Hmm.
O kuyunun içine çekiliyor. O mücadeleyi kaybetmek zorunda. Çünkü karşıda gerçekten bu mücadeleyi kazanmak için mücadele veren bir şey var. Kahraman var. Kadın için söylüyorum. Ama kaba insanlar bunlarla ilgilenmiyorlar. Kadın bir şey söylediğinde tamam diyor ya da hayır diyor.
Hmm.
İşi bitiriyor, ilgilenmiyor. Karşıdaki insan kırılmış duygusal şeyleri ne? Yani ben o konuda çok hak veriyorum. Buradan kastım da şu. Bir, ince şeyleri düşünebilmek ince insanların meziyeti. İkincisi, ince şeyi görebilmek için yine kendini geliştirmesi gerekiyor insanın. Kaba bir insan ince bir şeyi hep duruyor olsa mesela sen dedin ya birazcık hayatın içinde durup ince şeyleri görmeye çalışmak lazım. Kaba insan durduğunda da ince bir şey göremez.
Doğru.
Bu üçüncüsü de yani ince bir şeyle ilgilenmek için hani buna ait şeyin olması lazım. Ne denir ona? Senin de bir fakülten olmalı. Hani şimdi bir makineler var. Ben Karadenizliyim. Fındık seçme makinesi var. İşte farklı bölgelerde farklı tarım makineleri var değil mi? O tarım makinelerinin bir büyük elekleri var, bir orta elekleri var, bir küçük elekleri var. Yani bir tane makine bütün ürünü sonuca ulaştırmıyor. İlk önce en büyük kapsülü çıkarmak için büyük delikli bir makine var. Daha sonra daha küçük, daha sonra daha ince filan. Şimdi büyük makineye pirinç koysan onların hepsi oradan geçer. Taşlı ya da taşsız. Ya demek istediğim, eğer biz hayatımızda göremediğimiz şeyler olduğunu düşünüyor, bunlar için vakit ayırmamız gerekiyorsa zaten biz ince bir insanız demektir. Ve bunun için de gerçekten vakit ayırmamız lazım. Dediğin gibi hani büyükler hep söylemişler ama biz belki yapmıyoruz çoğu zaman. Yapmamız lazım çünkü hayatımızı renkli yapacak şeyler de bunlar. Yani az önce dedim ben çok dinleniyorum. Bazen ben dinlenmediğimizi düşünüyorum. Yani dinlenmekten kastımız hani eve çekilip bugün de bir film izleyeyimse değil aslında. Düşünmemek için kendimizi engellediğimiz, o vakti de doldurduğumuz bir şey o.
Evet. Evet, o da bir yanılgı bence. Yani insanların bugünkü yanılgılarından bir tanesinin bu olduğunu fark ettim. Kendi kendine kalmayı dediğin gibi Netflix'ten açıp bir film izlemek zannediyor ya da TikTok videolarında işte gezinmek zannediyor.
Evet.
İşte YouTube'un o şey kısa videoları oluyor ya.
Kesinlikle.
Onlar için de gezinmek olduğunu zannediyor. Öyle değil. Bu değil.
Hı hı.
Sen sadece şu an beynini uyuşturuyorsun. Beynine narkozu zerk ediyorsun.
Ya da o inceliği görmemek için engelliyorsun kendini.
Hiç düşünmemek için. Aynen, yani şey gibi işte ameliyat yapılacağı zaman kangren bir hücre ya da bir parça var.
Hı.
Ne yaparlar? Narkozu dayarlar ya böyle zerk ederler.
Hı.
Sen de kendi beynine narkozu zerk ediyorsun.
Evet. Aynen.
Bugünün narkozu da işte o TikTok'lar, kısa videolar filan. Gerçekten oturup bir düşünmek lazım yani. Gerçekten düşünmek lazım. Hani bir tane şey vardı. Kimin sözü bilmiyorum. Herhalde Gazali'nin. Diyor ki Bir anı seyyale vücudu münevver milyon sene vücudu ebterden müreccahtır.
Evet. Bu şey İmam Rabbani'nin olabilir.
Yani İmam Rabbani mi?
Hı hı.
Olabilir.
Evet.
Olabilir. Yani ikisinden biri şey böyle bir o bir saniye belki bir dakikalık, evet o an var ya, böyle bir düşünüyorsun.
Meşhur, çok meşhur bir söz. Yakalamak yani onu yakalayabilmek.
Aa, bu da böyle falan. Ki aslında dünyada herhalde orijinal fikirlerin tamamına baktığın zaman o bir anı seyyale. Seyyale şey demek bu arada, göz kapama, hani lahza diyoruz ya Arapçada şey göz kapayıp kapayıp açma.
Hı hı. Evet, evet. Hı hı. Yo, ama hayatında değer verip hatırladığın şeyler de onlar değil mi zaten?
Evet.
Sadece onlar. Yoksa 40 yılın hepsini hatırlasan yani bu şey olur.
Hmm,
Kaotik bir beyin fırtınası olur. Öyle değil zaten.
evet.
Hatırladığın 3-5 şey yani.
Evet.
Sevdiğin, mutlu olduğun.
Şeyde de The Theory of Everything diye bir tane film var. Her şeyin teorisi. Stephen Hawking'i anlatıyor.
Hı
O Stephen Hawking çok enteresan bir adam.
hı.
Hani hastalıktan dolayı bir müddet sonra işte yürüyemiyor falan, eklemleri tutmuyor vesaire.
Evet, biraz izledim hayat. Hı hı.
Ama 72'sine kadar yaşıyor beklentilerin aksine.
Hı hı.
Microsoft ona bir ya da IBM. Neyse bugünkü isimleri karıştırıyorum, aklıma gelmiyor tam olarak.
Hı hı.
Kendisine bir makine geliştiriyor filan. Ve o makine aracılığıyla düşüncelerini yansıtabiliyor, aktarabiliyor.
Düşüncelerini okuyor.
Şimdi bu adam Brief History of the Time diye bir kitap yazıyor. Zamanın kısa tarihi. Şimdi zamanın tarihini yazmak mümkün değil.
Hı hı. Evet.
Ama o kadar bir de beklendiğinin aksine çok böyle okuması kolay bir kitap. Yani normalde şey korkuyorsun böyle zamanın kısa, kısa da ne kadar kısa yani.
Hı hı.
Daha sonra bunun da özetini çıkartan biri oldu galiba. Yanlış bilmiyorsam. Dolayısıyla korkmadan okunabilir. Böyle enteresan bir adam. Hasılı o filmde bir tane sahne var. O anı seyyale diyoruz ya. İşte bir kazak giyiyor. Kazak giydiği esnada şöminedeki ateşlere bakıyor. O kazağın arasında, o ince şeylerin arasında.
Hı.
Black hole aklına geliyor. Şey, bu göklerdeki şey var ya, black hole.
Galaksi mi?
Yok yok.
Samanyolu.
Kara delik.
Ha, kara delik.
Kara delik, evet.
Ha, black hole.
Black hole, aynen.
Hı, tamam. Hı.
Kara deliklerle alakalı hakikaten oradan bir şey türetiyor ve teorisini oradan türetiyor filan.
Hı hı. Hmm.
Belli ayaklar üzerine, kolonlar üzerine oturtuyor.
Ama işte bakmayı biliyor.
Ha işte onun için de okumak lazım.
Ya, o çok önemli. O da var. Evet.
Yani boş boş değil. Mesela ben yaşlı insanlarla oturmayı çok severdim <laughs> zamanında ben, biliyor musun?
Hı hı.
Ve o yaşlı insanların duvara bakarak, pencereden dışarı bakarak saatlerce geçirdiğini fark ettim.
Hı
Bir gün çok merak ettim. Ne düşünüyorsun diye. Şimdi bunun sordum bu arada.
hı.
Bu kısmını burada bırakacağım. Nadan diye bir hikaye var. Ömer Seyfettin'in, biliyor musun?
Nadan. Yani hatırlatırsan çünkü ben Ömer Seyfettin'i okumuşumdur genelde.
Ömer Seyfettin muhteşemdir.
Hı hı.
Herkesin okuması lazım. Herkesin istisnasız okuması lazım Ömer Seyfettin'i.
Yani bizim dönemimizde herkese okutuyorlardı. Bilmiyorum artık nasıl.
Yok ya, okutmuyorlardı.
<laughs>
Şey, Türkçe kitaplarında Kaşağı diye kısa bir şey var. Özet vardır.
Evet evet.
Onu dayarlar, geçerler.
Meşhur.
Ömer Seyfettin'in bütün kitaplarını okumaları lazım.
Hı hı.
Ömer Seyfettin'in Nadan'ında Sultan çok akıllı birine vezirlik, sadrazamlık teklif ediyor.
Hı.
Adam çok akıllı, kabul eder mi? Kurbus sultan ateşi suzan yani.
Hmm.
Sultana yakınlık ateş.
Evet.
Kabul etmiyor, reddediyor.
Ya da kelle gidebilir yakında.
Kelle gidebilir yani iki dağ arasında.
Ha.
Sen misin kabul etmeyen? Şimdi kabul etmeyen de tabii kibarca reddediyor. Çünkü biliyor o da sıkıntı ama sultan yemiyor.
Hmm.
Yine hapsettiriyor filan.
Hı hı.
Yalnız buradaki ince nokta şu. Hapsettiriyor ama hücrede tek başına değil. Yanına bir çobanı koyuyor.
Hmm.
Çobanı. Şimdi çoban langur lungur konuşan bir adam. Adam da işte giriyor hücresine, atılıyor daha doğrusu. Tefekkür, ibadet filan bununla meşgul olmaya başlarken çoban geliyor şöyle bakıyor bakıyor. Diyor ki sakalına bakınca keçilerim aklıma geliyor filan diyor böyle. Bunun üzerine adam şunu söylüyor. Nasıldı? Nadan ile sohbet nasıldı?
Sohbet.
Hatırlıyor musun onu?
Hmm. Evet, çok iyi hatırlıyorum. Çok da severim o sözü.
Nadan ile sohbet güçtür bilene, çünkü nadan ne gelirse söyler diline.
Diline. Evet.
Ve hemen haber verin diyor, sultanın şeyini kabul ediyorum diyor falan, vezir oluyor. Şimdi o amcaya da ben sordum, ben buradan bir parantez arası vermiştim.
Hı hı.
Devam edeyim. Ne düşünüyorsun dedim. Hiç dedi <laughs> yani.
Çünkü senin merak ettiğin birçok şeyi görmüş ve onun içinde boşluğu ya da doluluğu önemli değil.
Çünkü gerçekten şey yok.
Görmüş, geçirmiş, artık onun için hiç.
Evet, yani bazen biz fazla anlam yüklüyor olabiliriz yani.
Biz fazla anlam yüklüyoruz. Bir, ikincisi dediğin gibi yaşlılarla ilgili şöyle bir şey var. Ben gençlere yani tavsiye edecek yaşta değilim ama kendi arkadaşlarıma ya da çevremdeki insanlara bilmiyorum. Hani bu konuda söylüyorum zaten. Doğruyu söylemek gerekirse ben de yaşlılarla hani eskiden beri severim muhabbet etmeyi. Ama insan 15, 20, 25 yaşlarındayken şeyi anlamayabiliyor. Yani bunu çok önemsemiyor. Hem ne dediklerini hem de neden vakit geçireyim, neden bir iletişime geçeyim şey yapabiliyor. Ama mesela şimdiki yaşımıza gelince, biraz daha 40'lara yaklaşınca aslında onların ne kadar çok dolu olduğunu, ne kadar çok şey bildiklerini falan daha çok anlamaya başlıyorum. Bir de yaşlılarla oturun, yani bir gençle oturursun. Mesela 2 saat müzikten konuşursun. O günkü dersten, o günkü gündemden, TikTok'tan konuşursun. Bitip kalktığında sadece vaktinin geçtiğini, hiçbir şey öğrenmediğini fark edersin. Ama bir yaşlıyla 2 saat otur, en az yoldan eve giderken şunu düşünebilirsin orada. Ya 5 tane yazılacak cümle öğrenmişsindir. 3 tane ilk defa duyuyorum ya dediğin, yani en basit az önce söyledin ya, pencerede durup caddeyi izleyen herhangi bir amcadan bahsediyorum ya da teyzeden bahsediyorum. En az 3 tane yeni bir şey öğrenmişsindir. Ne bileyim en az 2 tane harika ya iyi ki muhabbet ettim diyeceğim bir hatıra kalmıştır sana yani. Onun için yaşlılar kesinlikle ihmal edilmemeli. Bir şey almak konusunda.
Evet. Doğru, ben burada bir itirazda bulunacağım. O yaşlılar da çok fazla kalmadı ya. Yani şöyle, yani eskinin mesela şeyi vardır.
<laughs> Olabilir, olabilir.
Medrese tahsil görmüşlere alim denir.
Hı hı.
İlim tahsil etmiş çünkü.
Ancak medrese tahsili olmayıp da belli bir noktaya gelebilmiş, kendini getirebilmiş, işte tabiri caizse hayat okulundan mezun olmuş insanlara da arif denir biliyorsun.
Hı hı. Evet.
Şimdi o eskinin eskileri bir nevi arifti yani. Ya şimdikiler de biraz şey fazla böyle hani ben büyüğüm, ben bilirim havasında olan.
Evet. Ama işte o da şey. Hı.
Büyüksün ne kadar büyüksün mesela?
Bir sonuca varmış oldun. Demek ki hayat eskiden eğitiyordu. Artık hayat eğitme şeyini kaybetti yani. Daha az hayatın içinde demek ki insanı eğiten şeyler daha az yani bugün. Biraz daha kısırlaşmış olabilir.
Hmm, hayat daha
Çünkü eskiden yaşlı arif oluyordu. Neden bugünkü yaşlı arif olmuyor? Demek ki daha çok boşluklar var yani eskiye nazaran.
belki de hayat mı kolaylaştı acaba?
Yani kolaylaştıktan kastım basitleştirdi insanlar olabilir. İnsanları daha basit şeyler düşünmeye, daha böyle az arif olmaya. Çünkü arif olmak bir maruf olan bir şeyi elde etmekle mümkün olabilir. Yani ama bir şey öğrenme isteği olmayan, herhangi bir şeye ilgi duymayan ya da o konuda kendini geliştirmek istemeyen talebeler olduğunda bilgiler ne yapsın?
Hmm. Burada bak aklıma şu geldi. Eskilere baktığı zaman belki sen de hatırlarsın o günleri.
Hmm.
Herkes salonda oturur, o sobalı evlerde falan salonda oturulur ve bir şeyler paylaşılırdı yani.
Hmm. Evet.
Hani televizyonun böyle çok yaygın olmadığı, yani o narkozun beyinlere zerk edilmediği zamanlar.
Hayatımızda yoktu. Evet.
Herhalde o eskinin insanları o paylaşımcılık, o hikayeler, o ortamlar yetiştiriyor.
Kesinlikle. Empati. Hmm.
Sadece şey değil, aile değil biliyorsun. Çocukları mahalle yetiştirir, çevre yetiştirir.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Yani o yüzden mesela Amerika'da insanlar taşınacakları zaman web sitesi var devletin.
Hı hı.
Oraya bakıyorsun hangi mahalle daha az suç oranına sahip ya da aynen öyle.
Hı, orana sahip. Evet, evet. Çok işleniyor zaten şeyler. Hı.
Dolayısıyla onun bence bir payı var. Yani o eski zamanların o pozitif yönünü bu yönüyle değerlendirilebilir belki.
Hı.
Şimdiye baktığımız zaman herkes kendi hayatında, herkes ne bileyim yani birbirinden kopuk bir şekilde kendi odasında işte YouTube, televizyon vesaire, internet, hakikaten beyinler böyle uyuşmuş vaziyette yani.
Hı hı. Evet.
Bence biraz onun da bir payı var. Aklıma şey geldi bak mesela babam, ben Antakyalıyım.
Hı hı.
Dolayısıyla biz 39'a kadar Türkiye'nin bir parçası değildik.
Hı hı.
39'da Hatay Cumhuriyeti meclis oylamasıyla 22'ye 18 oyla, 4 oy farklı bak, 22'ye 18.
Lağvedildi. Onun şimdi intikamını alıyorlar sizden. Ha?
Adamlar yardım göndermedi zaten depremde.
<laughs>
Ama onunla alakası yok gerçi. 22'ye 18 ile Türkiye'ye katılma kararı alıyor.
Şaka.
İşte İkinci Dünya Savaşı'nın hemen arefesi filan.
Hı. Bir de küçük.
Küçük bir devlet.
Hı.
Yani vesaire. Ancak enteresan bir şey. O zamana kadar, Türkiye'ye katılma zamanına kadar mesela Türkiye'nin genelinde ezanlar Türkçe okunurken Hatay'da ezanlar Arapça okunuyor.
Hı. Hiç görmedi yani orası.
Fransızların şeyine rağmen. Yani gördü, şeyden sonra gördü işte, katıldıktan <laughs> sonra görüyor.
Ama
Hatta katılmaya yakın zamanda da bir iki yerde okutuluyor yani.
anladım.
Çünkü Hatay Cumhuriyeti de sonuçta Hatay Cumhuriyeti'nin başbakanı aynı zamanda Antalya milletvekili yani.
Özel.
Böyle ucube bir tuhaf bir durum var.
Hı. Evet.
Şimdi buradaki mevzu şu aslında. Asıl anlatmak istediğim şey şu. Babam klasik yani böyle bir okul mezunu falan değil.
Hı hı.
Medrese biraz işte medrese usulü bir şeyler görmüş.
Hı hı.
Orada bir hoca var. Oradan eğitim almış filan. Çok ilginç bir gün otururken konu açıldı. Arapçada çok meşhur bir Zir efsanesi vardır. Zir destanı, İbn Zir.
Hı hı.
Duymuşsundur. Çok meşhurdur.
Yani hatırlayamıyorum şu an.
Babam birden onu ezberinden okumaya başladı. Hepimiz şok olduk ama.
Eskilerde var. Hı hı.
Ezberinden okuyor ama. Ve onlar biliyorsun beyit beyittir.
Hı hı.
Yani şeydir.
Tamam. Evet, eski şiirlerin hepsi zaten.
Bildiğin Arapça böyle patır patır okuyor. Hepimiz şok olduk. İlk defa babamın o yönüyle tanışmıştım. Sonra bak ikinci şok şurada oldu. Üniversitedeyim. Merak etmiş hani nedir bu çocuk ne yapıyor filan.
Hı hı.
Pat diye yanıma geldi. Kaldığım odada masamın üzerinde Osmanlıca kitabı vardı.
Hı hı.
Onu gördü. Açtı şöyle, aa bu bizim dil dedi.
Hı.
Bu işte ben bunu okudum filan dedi yani.
Türkçe yani demek istedi. Ha.
Ve böyle benim Türkçe okumam nasılsa o hızda Osmanlıca okumaya başladı.
Hı hı.
Ve ben daha yeni çözüyordum.
Evet. Evet.
<laughs> Yani o sene.
Ama şimdi şöyle bir şey var.
Çok ilginç.
Birincisi hani birkaç konu geçtiği için söyleyeyim. Benim mesela küçüklükten aklımda kalan şey, biz biraz sesli bir aileyiz. Her zaman konuşurduk da onun için hatırlamıyorum yemekte böyle bir top, aynen biz hep konuşurduk.
Hmm. Ekrem kime çıkmış anladım. <laughs>
Yani ben amcamlar, dedemler biraz demokrat bir aileyiz. Herkes çok seslidir. Yani kadınlar da buna dahil. Ama mesela anneannemlerde aklımda kalan bir şey, yemekte inanılmaz bir şey olurdu. Toplantı masası gibi yemek. Yani komşu da gelse, misafir de gelse, gelmese de bütün konular yemekte konuşulur. Sanki yemeğin dışında hiçbir konuştuğumuzu hatırlamıyorum mesela. Öyle bir sahne var aklımda.
O da güzel.
İkincisi bu eski medrese usulü dedin. Eski köy mekteplerinde bile o zamanın insanların öğrendiği bazı şeyler bugün üniversitelerden alınıyor. Ben de böyle çok şey yaşamışımdır. Köylü bir teyzenin söylediği bir beyti ben üniversitede görmüşümdür ya da işte lisede okumuşumdur. Üçüncüsü de ben dedemle daha ilkokula giderken, yani hiç Arapçanın ne olduğu ile ilgili bir fikrim yokken Osmanlıca kitaplar okurduk. Dedem şey vardı.
Hmm. Enteresan.
Evet, ben de okumayı çözmüştüm, okurdum o zaman, çok da severim. Ama o zaten onların dili dediğin gibi Türkçeydi. Sadece harfler Arapça ve çok da güzel olur.
Hı hı.
O akıcılığı çok severim. Daha dün arabada giderken Mehmet Akif'ten bir şey dinliyorduk. Hanıma şey dedim ya, ben yanlış zamanda doğmuşum. Ben Osmanlı'nın son döneminde doğmalıydım. Çünkü
Muhtemelen bir cephede ölüp giderdin.
tam buna benzer bir şey söyledi hanım da şöyle. Yani o dilin, kelimelerin gücünü o kadar harika kullanıyor ki her kelimeyi biliyoruz. Yani tercümeye ihtiyaç duymuyoruz ama hiçbirini o şekilde kullanmıyoruz. Hiçbirini o şekilde kullanmıyoruz. Hiçbirisinin de o manaları veremiyoruz. Ama adam normal o kadar böyle yalın konuşuyor ve harika yani. Her mana bir sayfa açıklanabilir. Şimdi
Evet.
O zaman dedim ki o zaman yaşasın, o zaman yaşasaydın dedi cahil kalırdın. Çünkü o zaman sadece eğitim alan paşalardı.
Yok.
Hani şey için söylüyorum. O köy mektebinde öğrendiğin kadar öğrenebilirdin yani. Çünkü Türkiye şey dönemini yaşıyordu yani birazcık. Ama kelimelerin gücü azaldı mı yoksa insanlar mı daha şey oldular böyle, ne denir ona? Basitleştiler bilmiyorum ama kelime hazinesi ve insanların o sokak röportajlarında konuşmalar, yani konuşamıyorlar.